Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer'da çıtır patates kızartması nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Patates kızartmasını hepimiz çok severiz. Biz bazen domates ve biber de ekliyoruz. Güzel oluyor kahvaltıda filan, tavsiye ederim. Tabii siz nasıl seviyorsanız. Bunun için önce patatesleri 10-15 dakika suda bekletmemiz gerekiyor. Sonrasında sudan çıktıktan sonra güzelce suyunu süzdürüyoruz. Baharatlarını ilave ediyoruz. Tuz, karabiber, kırmızı biber, kajun baharatı ve 2 kaşık da sıvı yağ ilave ediyoruz. Sonra onları karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra airfryer'ımıza koyacağız. Airfryer'da 180 derecede 20 dakikaya ayarlıyoruz. 20 dakika, yalnız ara ara kontrol etmek gerekiyor. Hafif çıkartıp bir sallamak gerekiyor. 5-6 dakikada bir bunu yaparsanız güzel olur. Bu arada pişmenin son 5 dakikasında isterseniz domates biber ilave edebilirsiniz. Eğer domates biber de ilave ederseniz 3 veya 4. dakikanın sonunda domates